Bu sovdaviler neye dikkat edecek? Beyinde pıhtı atması ve bu insanların gece uyurken başı üşür. Şah damarlarında ve kulak arkasında birer dakika akşam yatmadan sarı kantarona masaj yapacak.
Masaj yap.
Kabızlık, hazımsızlık, kuru cilt, düşünce yoğunluğu, içe kapanma gibi belirtiler çok yüksek. Özellikle kavun çekirdeği ne için biliyor musunuz?
İdrar böbrek sistemi.
Bravo. Ve demir ve bakır eksikliği için. Ada çayının tütsüsünü ve kokusunu mutlaka tavsiye etsinler. Nereye?
Mizacımızın nereye doğru kayıyor biliyor musun? Yükselene doğru kayıyor.
Evet. O zaman dengelemek lazım.
O zaman ne yapacağız? Güneşe doğru gitmek için
Su içsem yarıyor. Su içsen yaramıyor sana.
yaramıyor.
Nazarlısın. Sovdaviler sabah kalkarken şu duayla kalkmanı tavsiye ediyorum. Gece ruhumu bedenimden ayırıp gündüz ruhumu bedenime iade eden Allah'a hamdolsun diye başlarsa
Merhaba dostlar. Yine hoş geldiniz kanalıma. Ben Filiz Beyhan. Bugün yine Ramazan Tolga yanımda. Mizaçlar serimizin ikinci bölümünde Sovdavi yani toprak elementlerini konuşacağız. Boğa, Başak, Oğlak, güneşi olanlar. Burada kalsınlar değil mi Ramazan?
kesinlikle.
Evet, hadi bakalım, söz sende Ramazan. Çok keyif aldım ben bu seriden.
Şimdi güzel güzel. Bu da güzel geçecek inşallah. Sovdavi grubu ile ilgili aslında biraz da bizim kaynağımız. Burada marifetname. Mizaçlarla ilgili çok konu konuşuluyor ama biz yine bunu altını çizelim. Burçlarla da çok ekseri değildir ama mutlaka orada bir alıntı var. Burçlarla ve mizaçlarla bir denklem oluyor. Bilgileri olsun insanların.
Burç sayı kesinlikle mizaçta denkleşiyor.
Denkleşir ama çoğu kişi bunu kabul etmez. Ama kabul etmemesinin sebebi de işte yani insanlar bunu bence bir uyumlaştıramıyor. Yani bilgiyi tamamlayamıyorlar. O yüzden ama Marifetname'de İbrahim Hakkı Hazretleri cuk. Şunu da bilgisi vereyim. Şimdi Marifetname'de soracak insanlar sadeleştirilmesini yıl sonunda yapacağız.
Hı hı. Tamam.
Sağdan soldan gidip bir marifetname almasına çünkü inşallah yıl sonu hazır olacak.
Kitabını bekliyoruz. Evet.
Şimdi Sovdavi için toprak biliyorsunuz grubu. Senin de dediğin gibi Boğa, Başak, Oğlak ve A kan gruplarıdır. A kan grubu olanlar toprak yani Sovdavi mizacına sahiplerdir. Bu mizaca sahip olan insanlar için İbrahim Hakkı Hazretleri şunu söylüyor. Diyor ki vücudundaki kanın en alt tabakasında bulunan siyah tortuya denir diyor. Yani vücudun kanın en alt tabakasında bulunan tortu bu kişileri toprak grubu Sovdavi mizaca sahip olan kişilerdir.
Pıhtı gibi.
Pıhtı, evet, işte bunlarda da bu olduğu için bu Sovdaviler neye dikkat edecek? Beyinde pıhtı atması, pankreas problemi, vücutta herhangi bir kanda uyuşmazlık, bunlara dikkat edecek. Çocukları yapmayı düşünenler yani bravo, işte Down, otizm gibi çocukların olma ihtimallerini Sovdaviler.
Kan uyuşmazlara bakacak.
İki Sovdavi bir araya gelirse yani Sovdavi erkekle Sovdavi kadın bir araya geldiğinde çocuk yapmayı düşünüyorsa Kan uyuşmazlıklarına mutlaka bakmak zorundalar.
Çok özel bilgiler.
Çünkü bu pırtıda yine burada biraz genetik devreye girecek. X ve Y kromozomundan bahsediyoruz. İkisi de sovdavi ve bunlarda uyuşmazlık olmaya başladığı zaman engelli çocuk ya da otizm ya da Down sendromu çocuk olma ihtimali çok öngörüyor İbrahim Hakkı Hazretleri. Yine burada tehdide dikkat diyor. Bak işte eskiler ne yapıyordu? Bizde şu vardı. Eskilerde kan uyuşmazlığı testi falan yapılamıyordu. Akraba evlilikleri yasaklılıkları vardı. Bir kısım devam ettiriyordu. Ama şöyle bir durum vardı. Engelli çocuk olma ihtimalleri de zayıftı. Niye? Bizimkilerimizde şöyle bir huy vardı. Peynir, ekmek, soğan, karpuz, çay, ayran. Yedikleri kısıtlı şeylerdi. O yüzden yediklerinde mizaçları bozulmuyordu. Ama şimdi ne oluyor? Yediğimiz, yani belki de birçoğumuz evde doğru düzgün yemek yemiyoruz.
Tabii canım, tabii ki, tabii ki.
Yani bunu abartmayalım. O yüzden buna dikkat etsinler. Şimdi Sovdavi için de diyor ki soğuk ve kuru. Şimdi soğuk ve kuru ne demektir? Genellikle bu kişilerde, yani bu burçlara sahip olanlar ve A kan grubu olanlarda ayak ve el soğumaları çok fazla olur. Kulak kristali kaymaları, vertigo durumları da oluşabiliyor. Buraya dikkat edecekler bu mizaca sahip olan insanlar. Ve bu insanların gece uyurken başı üşür. Bak şimdi buraya dikkat. Burası çok önemli. Biz yolda bazen insanlar şunu söyleriz. Deriz ya, başını üşütmüş bu ya. Başı üşümüş bunun. Delirmiş bu, kafayı yemiş. Oğlum senin kafan mı üşüdü? Hep deriz. Eskiler bunu önlemek için başlarına takke takarlardı.
Aslında başı serin ayağı sıcak tut derler.
Evet, doğrusu bu ama gece şimdi şöyle aslında bu ters bir söylem. İbn Sina ne diyor? 16 ayaz 16 boğaz. Buraya dikkat et. Yani ayaktan soğuk alma, boğazdan soğuk alma. Ayaktan soğuk alırsan çocuk olma gibi durumlar zayıflar kadınlarda, erkeklerde de prostat oluşur. Boğazdan soğuk alırsan kadınlarda genellikle tiroid hormonsal durumlar, erkeklerde de katılık, kabalık oluşur.
Balık sert.
Şimdi burada işte şunu yapacağız. Yani sovdavi mizacına sahip olan insanlar soğuk ve kuru olduğu için başta üşüme, yani bedenden beyne kan akışı doğru gitmediği için de başta üşüme oluyor.
Hı hı.
Ve başta üşüme olduğu için de uyku problemi, gece uykuda çok sıçrama, diş sıkma ya da rüyalarda kötü rüya görme ya da sabah kalktığında ayak ağrısı ya da yorgun kalkma. İşte bunun tek sebebi mizacın sovdaviyken safraviye kayıyor. Mizacın kayıyor ve ne oluyor? Bedenden beyne kan akışı doğru gitmediği için, çünkü en alt tabakadaki kan akışı olduğu için bu sefer ne oluyor? Gece uyku sorunu oluşmaya başlıyor. Hatta şöyle bir durum var. DEP problemi olan insanlar, dikkat eksikliği ve hiperaktivite olanlar eğer sovdavi ise baksınlar safraviye kaymış mı mizacı? Bunu öğrensinler. A kan grupları, işte saydığım burçlar, bunlar özel dikkat etsin. Bunun için ne yapacaklar? İşte başın üşünmesini engellemek, yani bu tür problemler varsa yapacakları konu çok basit. Şakaklarına Şah damarlarında ve kulak arkasında birer dakika akşam yatmadan sarı kantarona masaj yapacak.
Masaj yapacaklar.
Bu mükemmel. Ve şöyle bir şey var. Sabah kalkarken de bir Fatiha 3 İhlas. Bunu nereden baz alıyoruz? Diyor ki güneşi üstüne doğuruyorsa bir insan ve aklı malik, yani aklı yerinde kalkıyorsa bir Fatiha 3 İhlas okuyup Allah'a şükretsinler.
Hı hı. Hı.
Ve yine sovdaviler sabah kalkarken şu duayla kalkmanı tavsiye ediyorum. Gece ruhumu bedenimden ayırıp gündüz ruhumu bedenime iade eden Allah'a hamdolsun diye başlarsa mizacını direkt dengeliyor.
Ben onu söyle, bu cümleyle değil ama hep şunu söyleyeyim.
Hı?
Benim de yükselen boğa.
Hı hı.
Yine bugüne beni sağlıkla, huzurla uyandıran Rabbime şükürler olsun.
Evet.
Bu yepyeni günün mucizelerini yaşamayı niyet ediyorum ya Rabbi diyerek adımımı atıp çıkıyorum yataktan, biliyor musun?
Bravo. Kesinlikle en güzeli de bu bence. Kesinlikle en güzeli bu. Şimdi bu burçların da beslenmeye dikkat etmesi gereken yani mizaç özellikleri. Soğuda bir mizacı diyor. Soğuk ve kuru karakterdir. Bu mizacı sahip olan kişilerde yine kabızlık, hazımsızlık, kuru cilt, düşünce yoğunluğu, içe kapanma gibi belirtiler çok yüksek olabiliyor diyor. Şimdi burçlara bakalım.
Evet, bakalım.
Hadi bakalım bir kıyaslayalım burçlara. Ne demiştik? Başak, Boğa, Oğlak.
Boğa, Başak ve Oğlak dedik. Evet.
Bu üç tane
Başak'ın kronik hastalığı bağırsaktır zaten.
kabızlık ve hazımsızlık.
Kabızlıktır.
Bravo. Boğanın düşünce yoğunluğu ve
Boğa'nın düşünce yoğunluğu, tiroid, boyun, boğaz bölgesi rahatsızlıklarıdır zaten.
içe kapanık olduğu için kendini ifade edemiyor.
Özellikle ve Venüsyen olduğu için duygusal, erkeklerde sertlik, inatçılık mesela olabilir.
Tamam.
Oğlak'ta dersen iskelet sistemi, kemik, dişler, bağışıklık sistemi hastalıklarına yatkındır.
Hepsi kuru cilt. Hepsi kuru cilt. Ve hepsi kuru cilt.
Evet, kuru.
Hepsi kuru cilt. Saç dökülmesi özel dönemde özellikle kadınlarda.
Evet, evet,
Erkeklerde çok fazla akne, egzama, sedef ve sivilce çıkması.
evet.
Demek ki İbrahim Hakkı Hazretleri bugün yorumladığımız burçla da mizaçla dengelemiş.
Tabii ki oturuyor.
Demek ki bütün belirti oturmuş oluyor.
Kesinlikle sen anlattıkça ben zaten onları oturtuyorum yerine. Kesin.
Aslında sana da bunlar çok lazım.
Tabii ki.
İşte bunları mutlaka daha iyi açacaksın. İşin ehlisin. Beslenme prensibi diyor. Amaç vücudu ısıtmak ve nemlendirmek diyor.
Hı hı.
Şimdi biz ne demiştik bu burçla ilgili? Soğuk.
Mizaç kuruya kayarsa biz bunu biraz yapacağız, ısıtacağız, biraz ıslatacağız.
Evet. Biraz ısıtacağız. Isıtacağız diyor ki çünkü niye? Soğuk olduğu için diyor biraz vücudu ısıtmak. Az önce anlattık, vücudu ısıtmamız lazım. Bedenden beyne kan akışı giderse ısınır.
Hı hı.
Gitmezse soğur. O zaman bizi yıllarca anlatılan ayağın sıcak, başın soğuk çöktü.
Şöyle.
İbn Sina da bunu söylemiyor zaten. 16 ayaz 16 boğaza dikkat ederken söylemlere, yedik içtiklerine bak, 16 ayaz 16 boğaza İbn Sina yeme içmene de dikkat etten kastı söylüyor. 16 faktörlerin içinde bu var. Ve diyor ki gıda oranı %60 sıcak ıslak gıdalar, temel grupları bu olsun diyor. %20'si sıcak ve kuru olsun diyor. Bunu tercih etsinler. Şimdi adam yemek yerken %20 ben kuru fasulye koyayım diyemez tabii ki. Bunu nasıl anlayacak? İşte doymadan.
Hmm. Mideyi biraz boş bırakacağız.
Doymadan. Doymadan. %15'i diyor soğuk ıslak. Yine %5'i soğuk ve kuru olsun diyor. Şimdi Sovdavi mizacın artması durumunda soğuk ve kuru gıdalar tamamen kesilmelidir. Ne dedik biz şimdi az önce? DEP.
Evet.
Dikkat eksiği hiperaktiflik.
Kesinlikle.
Yine örnekleme ne dedik? Bu hazımsızlık.
Başak'ın kafası sürekli meşguldür.
Hep evet.
Sürekli.
Kabızlık, hazımsızlık, kuru cilt, düşünce yoğunluğu, içe kapanma, bunlar çok artıyorsa hemen mizacını sıfırlaman lazım. İşte burada pazartesi, perşembe orucu devreye giriyor bu mizaç için.
Bağırsakları önce bir temizleyecekler yani. Bu da oruçla diyorsun.
Kesinlikle tabii ki. Tabii ki ve onların ayaklarına ödem çok olur. Ayaklarına ödem olur. Şimdi burada dipnot, haftada bir günde burada Marifetname'de İbrahim Hakkı Hazretleri diyor ki haftada bir gün bu burç 3 burcu ve bu mizaca sahip olan insanlar haftanın bir günü ama 1 litre suya kiraz sapı,
Ödem atmak için.
mısır püskülü, yine özel dönemde düzenlemek için, erkeklerde de doğru idrar atması için bunu güzelce kaynatacaklar, soğutacaklar ve içecekler bunu, bu suyu.
Evet.
Ama haftanın bir günü. Haftanın bir günü. Şimdi ben tamam doğru söylüyorsun hocam, benim özelliğim
Her gün içiyoruz. Kadınlar her gün içiyor.
hata. Ben zayıflayacağım diye mısır püskülüyle kiraz sapı. Kiraz sapı zayıflamak için değil, eklem ağrılarını rahatlatmak ve özel dönemlerdeki adet sancısını azaltmak içindir. Yine yanlış kullanım.
Evet, bunu ödem atıcı olarak kullan.
Ama yanlış. Ödem atıcı mısır püsküldür. Mısır püskülü tek başına ödem atıcı diye kullanırsan vücuttaki sıvıyı da yorar.
Evet.
Bu sefer ne olur?
Yerine koyamazsan iyice kurur vücut.
Evet. Bu sefer melatonin zayıflatır.
Evet.
O zaman dengelemek lazım. Kiraz sapıyla mısır püskülünü karıştırıp haftada bir gün yaparsan ve günde en az 2,5 litre su. Ben kilo veremiyorum. Haftanın bir günü yap bunu, bak bakalım veriyor musun vermiyor musun? Sana ayda en az 6 kilo kesin söylüyorum.
Aa.
Kesin söylüyorum. Şeker hastası sen yapamazsın.
Güneş toprak grubu olanlar.
Ben yapamam. Evet, ben yapamam. Ben şeker hastasıyım. Ben bunu yaptım mı giderim paket.
Tabii.
Şeker hastası bunu asla yapmasın. Şeker hastası bu tarife uymaz. Devamında diyor ki bu kişiler diyor soğuk mizacı artması durumunda soğuk ve kuru gıdaları tamamen kesildikten sonra ekşi gıdalardan da kaçınacak. Şimdi adamın mizacı belli. Sovdavi. Adam safraviye döndü. Yani toprak ateşe döndü. Bu adam öfkeli olur. Yani komik, hiperaktif, sosyalleşebilirken, iyi anlarken, iyi algılarken, iradesini ortaya koyarken sinirli, öfkeli, kendini ifade edemeyen, uyku problemi olan. Bak şimdi bende musakmacıyım var.
Öyle diyorlar onlar.
Ama bak değil işte, gördün mü?
Tabii. Ben de haritalarda görüyorum. Sen de yok diyorum böyle bir şey ama ruhu fıtrata göre yaşamıyorsun diyoruz.
Ya maalesef, maalesef.
Evet.
Serbest gıdaların önerileri, yani hayvansal gıdalarda, yani şöyle bahsediyor, onu ben izah edeyim. Şimdi burada serbest gıdalardan bahsediyor. Yememesi gerekenleri burada algılayacaksınız. Yani yoğurt, taze süt, tereyağı, olgunlaşmış peynir, eski kaşar, yumurta, köy tavuğu, hindi, koyun eti.
Hiçbir şey de yemeyecekler buna bak.
Yiyecekler.
Ha, yiyecekleri bunlar.
Bunlar serbest gıdaları.
Tamam, serbest gıdalar.
Meyvelerde de üzüm, muz, kiraz, armut, kayısı, hurma, incir, beyaz dut, kavun, Hindistan cevizi, zeytin, mango ve elma. Özellikle zeytin, elma ve hurmaya önem veriyor burada.
Diğeri turp, biber, enginar, nane, kuşkonmaz, kereviz, karnabahar, havuç, bunları çok tüketmesi lazım. Yemeğinde mutlaka bunlarla birisi olsun diyor. Reyhan, çemer, rezene, maydanoz. Maydanozu sabah çok önemsiyor. Pırasa, tere, pazı, soğan, sarımsak, alabaş, pancar. Bunları da diyor tüketecek ama ölçülü. 3 haftada bir yeterlidir. Bakliyatlarda tüm fasulye türlerini tüketebilir. Pirinç, buğday, yulaf, nohut kesinlikle iyi gelecek. Yulafı sabah önem veriyor. Nohutu mutlaka haftanın bir günü tavsiye ediyor. Kuru yemişlerde susam, kavun çekirdeği. Özellikle kavun çekirdeği ne için biliyor musunuz?
İdrar böbrek sistemi.
Bravo. Ve demir ve bakır eksikliği için.
Evet, demir.
Vücudun kendi kendine üretmediği tek şey demir ve bakırdır.
Evet.
Demir ve bakır eksikliği olan bu mizah tabii hiçbir ilaç veriyorlar ama dengelemek için.
Onu bilmiyordum. Ben karpuz çekirdeğini çok yerim.
O yüzden
Hep ben şey aslında kaçıyorum biraz yükselene biraz kaçıyorum. Çünkü.
evet, senin genellikle öyle oluyor. Tatlı badem, acı badem yiyebiliyorlar. Şam fıstığı, ceviz, fındık, ayçiçeği, haftanın bir günü bir avuçta kaju.
Hmm.
Bu önemli. Baharatlarda vanilya, tuz, karanfil ölçülü, kakao ölçülü, biberiye kullanabilir, çörek otu kullanabilir, kimyon, zencefil bunu ölçülü söylüyor. Safran. Şimdi geldik buna. Bu kişiler normalde pilav yiyemez.
Pirinç. Evet.
Pirinç pilavı yiyemez. Safranlı pirinç pilavı yapması onların aklını keskinleştirir. Kesinlikle yesinler. Adaçayı, kekik, anason ve keten tohumu bu kokuları tavsiye etsinler.
Kokularını.
Ben adaçayının tütsüsünü ve kokusunu mutlaka tavsiye etsinler. Nereye? Ayak topuklarına, diz kapaklarına ve dirseklerine adaçayı kokusu.
Yağı.
Mutlaka yağı ya da işte kekik olabilir. Ama kekiği de zeytinyağıyla dengeleyecekler, tamam mı?
Hı hı.
Çünkü kekiğin kokusu ağır olduğu için keskindir.
Keskin.
Evet.
Yakıyor.
Evet.
Ya suya bir damla koyup içmeye başladım ben. Metabolizmayı çok güzel karıştırıyor.
Evet.
Çalış inanılmaz ama o bir damla bile keskin yani rahatsız acı, yakıyor bu.
Kesinlikle. Diş sorunu var. Diş sorunu demiştin ya. Diş sorunu.
Oğlaklar.
Evet.
Diş etleri problemleri.
Bunlar ne yapacak biliyor musun diyor. Üzüm pekmezi içine bir çay kaşığı udindi yağı.
Hmm. Udi hindi.
Evet. Üzüm pekmezi bir yemek kaşığı, bir çay kaşığı da udi indi yağı. Bunu aç karnına tık.
Udi hindi ya aynı zamanda öksürük için değil mi? Ciğer bende içeride duruyor.
Tabii çok iyi, çok iyi. Çok iyi geliyor, çok iyi. Karaciğere de geliyor.
Evet.
Bu arada susam ve acı bademi ortaya koymuş. Yani dikkat demiş.
Aha.
Tahin, bal, zeytinyağı. Ya bu burçların da en şanslıları da balla zeytinyağını kullanabilir diyor.
Hmm.
Mesela normalde bunlarda şeker sorunu çok çıkmaz. Ama bal diyor bunları dengeler. Ve altına yazmış biliyor musun? Şimdi bal bu kişilerde tavsiye ediliyor ama şimdi bunlarda ne var? Topraktan çekme var biraz, tamam mı? Yani ateşe kayma ihtimali çok yüksek. Bal da ateşlendirir.
Evet.
Diyor ki bunlar içinde üç şey şifadır. Kur'an, La ilahe illallah zikri, bir de bal.
Kur'an'da da aynı şeyi söylüyor. Ek bilgi, sovdavi olan kişilerde kabızlık, sindirim sorunları yatkındır. Yumuşatıcı yağlı ve ısıtıcı yağlı gıdalar buna eğilimi dengelenmelidir diyor. Günlük su tüketimi az önce anlattım. Mideyi yormaması için diyor en az diyor ılık baharat destekli olmak zorunda. Yani suya şunu yapacak. Baharattan kastım şu. Ben onlara tavsiyem baharatı çok atmazlar. Yorarlar. Zencefil falan, zerdeçal yapıyorlar belki ama ben maydanoz sapı birkaç tane suyunu atmalarını tavsiye ediyorum. Kabızlığı rahatlatması için onlara çok iyi gelir. Ve bunlarda şöyle bir şey var. Özellikle nazar problemi de bunlarda çok fazla oluyor. Bunlar toprak çekme yapmadığı için, tamam mı? Bunlara dikkat etsinler.
Topraklanmaları lazım.
Topraklanmaları lazım. Yapamıyorlar işte. Şey yok. Toprak yok.
Sen anlattığında ben ne fark ediyorum biliyor musun Ramazan? Şimdi güneşe göre demiş ya İbrahim Hakkı Hazretleri. Bizler 35'lerden sonra, 30-35'lerden sonra tabii bir Satürn döngüsü tamamlandığı için, oranın tam yükselen üzerine tamamlandığı için burada o yaşlardan sonra yükselen etkisi gösterir daha çok insanlar. Aslında bizler mizacımızın nereye doğru kayıyor biliyor musun? Yükselene doğru kayıyor.
Evet. O zaman dengelemek lazım.
O zaman ne yapacağız? Güneşe doğru gitmek için bunları güneşe, eğer güneş burcunsa güneşe doğru gideceksin.
Stabil. Stabil tutacaksın.
Tamam.
Bravo. Güneş kesinlikle güneş söylüyor Marifetname. Hep baştan beri güneşi anlatıyor.
Şimdi bak ben anlattığında ben toprağa kayıyorum. Halbuki hava benim.
Ya.
Güneşim hava ama şu an beslenme, her türlü verdiğin şey benim mizaç demek ki şeye doğru kaymış.
Ama zaten o yüzden kanseri de verdi ya.
Beslenme olarak da. Tabii. Tabii. Yani tamamen toprağa kaymış.
Patla oradan verdi. Patla oradan verdi. Nazara dikkat edecekler. Nazar çok önemli bunlar için. Mutlaka akik taşı kullansınlar ya da firuze taşı. Bayanlarda firuze, erkeklerde akik. Bayanlarda pembe kuvars, erkeklerde necef. Bu dört taşı tercih edebilirler. Hangi yağ kullanması gerektiğini zaten anlattık. Ama bu kişilere özellikle özellikle ek tavsiyem bir bardak suyun içine, çünkü suyu çok tüketsinler diyor. Toprağa su verdikçe canlanır zaten.
Öyle.
Bunu izaha gerek yok. Bu kişiler suyun içine, bir bardak suyun içine bir defa Hümeze suresi, 11 defa da Kalem suresi 51-52. Ayeti okuyup içine üfleyip bu suyu içsinler. Haftanın bir günü yapsınlar. Allah'ın izniyle bunlar nazardan muhafaza olur ve gün içinde de alışkanlık haline getirsinler. Kalem suresi 51-52. Ayeti bir defa da olsa okusunlar. Onların hayatlarında nazarla ilgili engel olabilecek şeyleri Allah'ın izniyle ortadan kaldırır. Mesela nazardan psikolojik rahatsızlık yaşıyorsa mizacın böyle dengeleyip Kalem suresi kurtulabilir. Nazardan çok şişiyorsa mizacın, çünkü insan kilo alıyor ama adam yemiyordur, adam kilo alıyordur. Diyoruz ya biz, tabir var.
Evet.
Su içsem yarıyor. Su içsen yaramıyor sana.
Yaramıyor.
Nazarlısın. İşte ben su içsem kilo alıyorum. Hayır, su içsen kilo almıyorsun kardeşim. Bana su içsem yarıyor kardeşim, kilo aldırıyor. Alakası yok. Sen nazarlısın. Nazar aldığı için şişiyorsun.
Nazar aldığı için zarar görüyorsun. O yüzden buna dikkat etsinler. Tavsiye ediyorum.
Peki şey dedin sen, balgamilere dedin ki kuru hacamat, kuru kupa.
Hı hı. Evet.
O zaman bunda o kan şeyinden dolayı bildiğin hacamat yapacak.
Direkt hacamat. Bildiğiniz hacamat, evet. Altın hacamatları özel, altın günleri özellikle kaçırmasınlar.
Altılı günleri, altın gün.
Altın günleri. Yılda 3 ya da 4 defa altın günler. Ya ben bir şey söyleyeyim sana. Sabah bir yılı 10 tane kanser atlatsam altın günü kaçırmasın. 3 gün. Yılın 3 günü. Altın günleri kaçırmasın. Yıl hicri yaparsak o geçti.
Onları verir misin?
Zilhicce'ye geçtik. Zilhicce sonrası 12 kayar. 4 de buradan var geçti. 2, 16. Ağustos'un sonuna denk geliyor. Ağustos'un sonu.
O zaman bizim bu hicri dönem içerisinde Ağustos'un sonunda hacamatı yapabilirler.
Ağustos sonu da iyidir. Kesinlikle Ağustos sonu iyi.
2025 Ağustos. Evet.
Zaten bir de şöyle bir şey var. Toprakta cemme de düştü arka arkaya ya. Toprakta sıfırlama var. Kışa da denk gelir. Yani bir iki ay sonrası kış. Yine bir yenileme olacak vücut. Kesinlikle Ağustos sonu. Son işte Ağustos'u yapabilirler. Ağustos. Eğer Ağustos'u kaçırırsa Kasım iyidir. Kasım sonu da iyidir. Bunu da önemsesinler. Bunlarda da şöyle bir şey var. Bence şunu da yapabilirler. Uyumadan önce mutlaka Mülk suresini okusunlar.
Hmm.
Mutlaka okusunlar. Onları ruhen iyileştirecek. Şimdi biz mizacı sadece yeme içmeyle ilgili konuşmuyoruz.
Tabii. Ruh sağlığı.
Burada niye ayetleri İbrahim Hakkı Hazretleri söylüyor? Neden kullanması gereken kokuları söylüyor? Yine izah edelim. Burada peygamberin usulü ve Kur'an adabına göre yazılan bir kitap olduğu için bu üç şeyden bir tanesi, sevdiren şeyden bir tanesi koku olduğu için farkındaysın her şey bir kokuyu eklemiş.
Öyle.
Her şeyi eklemiş ve aslında ayeti daha önce anlattığımız gibi İsra suresi 84. ayetten yola çıkarak ve bugün Meryem suresinde cennet ehli iki defa yedirilecektir ayetiyle delil alarak İsra 84 ve Meryem suresi delil alarak burada ne oluyor? Böyle insanın demek ki bir yeme içmeyle ilgili dikkat etmesi gereken şeyler var. Çünkü mizaç bozulursa şöyle bir kitabın sonunda şöyle söylüyor. Bir insanın mizacı sovdaviyken safraviye kaymışsa, demeviyken ya da işte safraviye kaymışsa, mizacı kaymışsa bir insanın, mizacı kayan insan çok şikayet eder. Çok şikayet eden insanın kalbi katılaşır.
Öyle.
Kalbi katılaşan insanın aklı zayıflar ve o insanın bereketi kesilir diyor.
Şükürsüz olunca bereket kesilir.
Tabii canım yani işte o yüzden şükürsüzlük çok kötü bir şeydir. Ama şu insanın şükürsüzlüğe iten şey de nefsin azgınıdır. Bunu unutmasınlar.
Tabii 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 kesinlikle.
O yüzden nefsi terbiye etmenin yolu yine kesinlikle doğru yemektir. Kalbi kuvvetlendirmenin yolu da Allah'ı andıkça, aklının keskin olması da kesinlikle ve kesinlikle doğru düşünmek, bu da kokuya bağlıdır.
Kalpler Allah'ı anmakla mutmain olur.
Andıkça bravo.
Yani bu şeyle, mizaçla ilgili bunu söyleyebilirim. Bir de mutlaka bu mizaç yılda bir kere ayaklarını kınalasınlar. Ayaklarını komple kesinlikle kınalasınlar.
Ayak altlarını. Hmm.
Kesinlikle.
O ayak altlarına sabun, sidir sabunu.
Sidir sabunu. Bu mizaca uymaz.
Uzmuyor değil mi sidir sabunu?
Diğer üç mizaca uyar ama bu mizaca sahip olanlar sidir sabunu kullanmasın.
Hmm.
Yani kullanırsa, evet, kullanırsa kötü bir şey olurdan kastım bile ama kullanmasın, tercih etmesinler.
Kınalama iyi geliyor.
Ha ben tercih ediyorum, seviyorum, bana iyi geliyor diyorsa kullansın. Bir zarar olmaz ama ben tavsiye etmedim. Yani dip not olarak da bir şey görmedim ama ben çok tavsiye etmiyorum. Çünkü kuru ve nem diyor. Burada biraz sıcağa hareketlenmek lazım diyor. O sidir sabunu biraz sıcağa indiriyor aşağıya. O yüzden buna ihtiyacı olan biraz da sıcak. O yüzden orada sidir sabununa ihtiyaç yok. Burada ayak kınalamak iyidir.
Toprak.
Yılda bir, tabii ki yılda bir kere kesinlikle kınalasınlar. Ve bence özellikle ve özellikle sabah kalkarken ayaklarını soğuk suyla, akşam yatarken de soğuk suyla yıkasınlar diz kapaktan aşağısını.
Diz kapaktan aşağı.
Çünkü ateşlenme de yapabilir ya.
O damarsal demek ki damarsal problemler.
Dedi ki işte kabızlık, hep kabızlık.
Ödem, evet.
Bunlar yapıyor.
Ayakları harekete geçirmek lazım.
Zaten iskeleti de iskeleti de kuvvetlendirir ya. Soğuk şok yediği zaman olur.
Evet, evet, evet.
Hatta bilirsin hadis-i şerifte vardır. İmam Buhari bunu paylaşmıştır. İbn-i Mace'de de var. Gusül abdesti aldıktan sonra ayaklarını soğuk suyla yıkayın.
Tabii.
Büyük sünnettir der.
Peygamber Efendimiz de söyledi.
Bunun mesela bilimsel baktığı zaman eklemlerindeki sıvı kaybını hareket ortaya çıkartıyormuş ve ayaktaki bütün o yoğun ödemleri atıyormuş, biliyor musun? Toksitlerle.
Zaten bir dinçlik veriyor. Ben onu yaparım.
Ya.
Dinçlik veriyor yani.
İşte Peygamber Efendimizin söylediklerinin hiçbir şeyi boşa değil. Bugün Avrupa'da Resulullah Efendimizin söylediği her şey yapılıyor. Bugün teyemmümle ilgili ayet araştırması yapıldı. Mucize şeyler çıktı. İşte temizlik imandandır. Biliyorsunuz ki pandemi dönemi yakaladık biz. Böyle bir dönem geldi. Amerika New York Times gazetesine yazdı. Temizlik imandandır Muhammed.
Ya.
Bunu baz alarak biz yendik bunu dedi. Yani bugün Amerika'nın New York Times gazetesi bu kadar sağlık sektörü olmasına rağmen dünyanın New York Times gazetesi gibi dünyada en çok tirajı olan gazetede bile paylaştığı söz Resulullah Efendimiz'in sözü. O yüzden bizim insan neye inanırsa ona göre yaşamak zorundadır.
Kesinlikle.
Ben buna inanıyorum, peygambere inanıyorum, kitaba inanıyorum diyorsan o kitabı o peygambere göre hareket edersen ferah erersin.
Ona göre de yaşayacağız. Evelallah. Vallahi Ramazan çok güzeldi. Arkadaşlar bugün Sovdavi fıtratını, mizacını yani toprak elementlerini konuştuk.
Evet. Hı hı.
İkinci serimiz topraklardı. Bundan sonra hava ve ateş grupları var.
Hava ve ateş.
Takipte kalmaya devam edin. Çok teşekkür ederim. Çok değerli, kıymetli bilgiler verdin Ramazan.
Ben teşekkür ederim. Keyifli olsun inşallah.
Sağ olun.
Bütüne katkı olsun, şifa olsun.
Kendinize çok iyi bakın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen abone olmayı da ihmal etmeyiniz. Sevgilerimi gönderiyorum.